Öncelikle saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün iki önemli gündemle sizlerin huzurundayız. Bunlardan birincisi İstanbul'a, hatta tüm Türkiye'ye değer katacak yeni araştırma merkezlerinin açılışları. Birazdan İstanbul Kalkınma Ajansımızla desteklediğimiz Yıldız Teknik Üniversitesi Geri Kazanım Test ve Araştırma Merkezi ile Katmanlı İmalat ve Titanyum Medikal İmplant Araştırma ve Üretim Merkezi'nin resmi açılışlarını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Geri dönüşüm, geri kazanım günümüzde önemi giderek artan bir konu. Kaynakların sınırlı olduğu dünyamızda yeniden kullanım ve geri dönüşüm sürdürülebilir bir gelecek için hayati önem taşıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde Türkiye geri dönüşüm ve sıfır atık konusunda ciddi bir gelişme kaydetti. Sayın Emine Erdoğan'ın girişimleriyle 30 Mart Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından sıfır atık günü ilan edildi. Zaten birkaç gün önce Sayın Hanımefendi özel bir davetle Birleşmiş Milletler'e gitti ve burada sıfır atık konusunda genel kurula bir hitapları oldu. İşte bugün resmi açılışını yaptığımız Geri Kazanım Test ve Araştırma Merkezi atıkların geri kazanılabilirliği ya da biyobozunurluğu gibi konularda Ar-Ge çalışmaları yürütecek. Her türlü proseste mümkün olan en az seviyede atık oluşması, oluşan atıkların azami seviyede geri kazanımı için risk ve fırsat analizleri yapacak. Ulusal ve uluslararası alanda akredite test faaliyetleri gerçekleştirecek. Ülkemizde hali hazırda yapılamayan, Avrupa Birliği'nde ise sadece birkaç ülkede gerçekleştirilebilen birçok test artık bu merkezde İstanbul'da yapılabilecek. Diğer bir merkezimiz olan katmanlı imalat teknolojilerine odaklanan merkezimizde ise yine geleceğe dönük işler yapacağız. Biliyorsunuz katmanlı imalat her geçen gün yeni ve farklı sektörlerde kullanılmaya başlanan ve hızla gelişen bir teknoloji. Bu teknoloji sayesinde tasarım ve üretim süreçlerinde adeta bir devrim yaşanıyor. İşte açılışını yaptığımız katmanlı imalat ve titanyum implant araştırma ve üretim merkezinde cerrahi taleplere bağlı olarak hastanın ihtiyacına göre kişiye özel titanyum medikal implantlar tasarlanıp üretilecek. Örneğin şu anda merkezde sadece gelen tomografi verisi üzerinden bir hastamız için kafatası implantı tasarımı yapılıyor. Bu tasarım tamamlanıp bittiğinde ise hemen üretime geçilmiş olacak.
Evet, 7 milyon liranın üzerinde bütçeye sahip bu modern merkezlerin hayata geçmesinde desteklerini esirgemeyen İstanbul Kalkınma Ajansımıza ve emeklerinden dolayı Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Açılışını yaptığımız bu iki merkez Yıldız Teknik Üniversitesi'ne, bilim ve araştırma ekosistemimize ve tabii ki ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Değerli misafirler, bildiğiniz gibi Batı'da Orta Çağ'da din adamı yetiştirmeye odaklanmış üniversiteler Rönesans'la bilimsel ve akademik temel araştırmalar yapma işlevi kazandılar. Sanayi devrimiyle birlikte üniversitelerin eğitim ve araştırma alanları genişledi. Endüstriyel gelişmeleri destekleyen adeta merkezler haline geldiler. Bugünse üniversiteler girişimcilik, inovasyon ve teknoloji transferini destekleyerek teknolojik dönüşümde önemli bir paya sahipler. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Ulusal Teknoloji Girişimciliği Stratejisini ve Turcorn 100 programını kamuoyuna ilan etmiştik. Hedefimiz dünyanın en gelişmiş ilk 20 ekosistemi arasında yer alabilmek. 2025 yılı için 5000 melek yatırımcı, 2,5 milyar lira kitlesel fonlama, 5 milyar lira kamu desteği, 2,5 milyar dolar girişim sermayesi yatırımı, 15 Turcorn ve 5 Dekakorn hedefi koyduk. Biliyorsunuz bundan önce bakanlığımızın 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisini ilan etmiş ve 2023 yılına kadar en az 10 unicorn ya da bizim tabirimizle Turcorn çıkaracağımızı ilan etmiştik. Bugün geldiğimiz noktada biz bu stratejiyi ilan ettiğimizde Türkiye'den unicorn çıkmaz diyenler, kendinizi kandırıyorsunuz diyenler şimdi bize hani ne oldu 2023 yılı geldi ona ulaşacak mısınız diye soruyorlar. İnşallah 2023 yılı sonuna kadar biz 10 rakamına ulaşacağımıza inanıyoruz. Şu an gelen şirketlerimiz var. Ama gördüğünüz gibi biz hedeflerimizi yükselttik ve inşallah o hedeflerimizi de yakalamış olacağız. Tabii burada bu noktada üniversitelerimize büyük iş düşüyor. Üniversitelerimiz girişimcilik ruhunun ve yenilikçilik kültürünün gelişmesinde öncü kurumlar. Bu manada Türkiye'de de üniversitelerimizde bu yönde bir dönüşümü sağlamak, Üniversitelerimizin girişimci ve yenilikçi taraflarını geliştirmek amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak önemli adımlar atıyoruz. Örneğin Avrupa Birliği ile beraber yürüttüğümüz Rekabetçi Sektörler Programı'yla üniversitelerimizin yararlanıcısı olduğu birçok projeyi hayata geçiriyoruz. Bu projeler sayesinde üniversitelerimiz biyoteknolojiden dijital dönüşüme, endüstriyel tasarımdan akıllı teknolojilere kadar birçok alanda derin araştırmalar gerçekleştiriyor. Üniversite ile işletmeleri buluşturan, üniversitedeki hocalarımızın girişimciliğe teşvik edilmesini sağlayan teknoparkların sayısını da hamdolsun her geçen gün arttırıyoruz. Bakınız 2002 yılında biz iktidara geldiğimizde bu ülkede sadece 2 tane teknopark vardı. Ve bu teknoparklarda sadece 800 kişi çalışıyordu. Bugün ülkemizde 97 tane teknopark var ve burada çalışanların sayısı 80 binleri aşmış durumda. Yine KOSGEB eliyle desteklediğimiz ve üniversitelerimizin ev sahipliğinde kurulan teknoloji geliştirme merkezlerinin sayısını da arttırmaya devam ediyoruz. Tekmerlerde yeni kurulan girişimler havacılıktan yenilenebilir enerjiye, ilaç ve tıbbi cihazlardan robotiğe, elektronikten dijitalleşmeye kadar birçok farklı temada ürünler geliştiriyorlar. Yine kalkınma ajanslarımızın eliyle üniversitelerin ve akademisyenlerimizin 1327 projesine bugüne kadar 3,3 milyar lira destek sağladık. Bugün açılışını yaptığımız araştırma merkezleri gibi birçok altyapıyı kalkınma ajanslarımız sayesinde ülkemize kazandırdık. Yine TÜBİTAK son 5 yılda üniversitelerimizde yürütülen 10.910 projeye 4,4 milyar lira destek verdi. Bu projelerde 20.400 araştırmacı, 28.600 bursiyer çalıştı. Sadece bir kısmını sayabildiğim tüm bu destekler sayesinde üniversitelerimiz son yıllarda girişimcilik ve yenilikçilik konularında önemli ilerlemeler kaydetti. Girişimcilik ekosistemi üniversitelerimizin verdiği katkıyla ciddi bir atılım içerisine girdi. Ar-Ge harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı yine biz iktidara geldiğimizde binde 5'lerdeydi. Bugün %1,40'a ulaşmış durumda. 3 kat arttırmış oluyoruz. Araştırmacı sayımız, yani tam zaman eşdeğer araştırmacı sayımız şu anda Türkiye'de 222 bin.
Hani diyorlar ya üniversitelerin içi boş. Asıl üniversitelerin içi 20 yıl önce boştu. Evet, üniversitelerin içi bizden önce boştu. Araştırmacı sayılarına baktığımızda Türkiye'de 35 bin, 40 bine yaklaşan araştırmacı sayısı vardı. Bugün 222 binden bahsediyoruz. Peki bu 20 yılda bizim nüfusumuz bu kadar arttı mı? Artmadı. Nüfusumuz 55 milyondan 85 milyona gelirken araştırmacı sayımız 35-40 binlerden 222 bine gelmiş. İşte asıl önemli olan Ar-Ge'ye, inovasyona destek vererek bu alanlardaki gelişmeyi diğer alanlardan ön plana çıkarabilmek. Söylenenin aksine üniversitelerimizin insan kaynağı kapasitesi, araştırma altyapıları kapasitesi hamdolsun günden güne gelişiyor. Artık dünya basınında Türk teknoloji girişimcilerinin başarılarıyla ilgili haberler görmek kimse için sürpriz değil. Bakınız biz 2012 yılından bu yana her sene TÜBİTAK aracılığıyla girişimci ve yenilikçi üniversite endeksini hazırlıyoruz. Orada da üniversitelerimizin artan performansını görmek bizi ziyadesiyle memnun ediyor. İşte bugün TÜBİTAK Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksi sonuçlarını 11. kez sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Endeks ülkemizin en girişimci ve yenilikçi 50 üniversitesini belirleyerek üniversiteler arası yapıcı rekabetin artmasına ve inovasyon ekosisteminin gelişmesine katkı sağlıyor. Bu çalışmada 50'nin üzerinde öğretim üyesi olan 192 üniversiteyi bilimsel ve teknolojik araştırma yetkinliği, fikri mülkiyet havuzu, işbirliği ve etkileşimle ekonomik ve toplumsal katkı boyutları altında 23 göstergeye göre sıralıyoruz. Tabii sadece bir sıralama yapıp da bırakmıyoruz. Bakanlık olarak inovasyon faaliyetlerini teşvik etmek için bu endeks bağlamında üniversitelerimize önemli fırsatlar ve imkanlar sunuyoruz. Üniversitelerimizin bu sonuçları göz önüne alarak eksikliklerini giderme noktasında çalışmalarını teşvik etmeye devam edeceğimizi ben bir kez daha bu kürsüden sizlere ifade etmek istiyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Türkiye'de Ar-Ge'nin, inovasyonun ve girişimciliğin hamisi bakanlıktır. Biz her daim ekosistemin yanında olduk. İnşallah bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bu sayede de Türkiye yüzyılını inşallah hep birlikte inşa edeceğiz. Evet, sözü uzattığımın farkındayım. Tabii bu arada heyecanın yavaş yavaş yükseldiğini de buradan gözlemleyebiliyorum. Rektörlerimiz konuşmamı bitirip sonuçları açıklamamı bekliyor. Evet, artık 2022 Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksini sonuçlarını açıklama vakti geldi. Ancak şöyle bir sorun var.
Ben de açıkçası sonuçları bilmiyorum. Sonuçlar Hasan hocamızda. Dolayısıyla o zarfı getirirse buraya inşallah sonuçları ilan edeceğiz. Şimdi geçen gün biz ev olarak şahsi araç almak için TOGG'a başvurduk. Maalesef bize araç çıkmadı. Ona insanlar inanmamıştı. Belki buna da inanmıyorlar ama ben gerçekten sonuçları bilmiyorum. İlk defa burada endeksin sonuçlarını ilan etmiş olacağız. Evet, 11 yıl önce başlayan endeks çalışmaları bugün başta üniversitelerimiz olmak üzere kamuoyu tarafından merakla beklenen bir sıralamaya dönüştü. 2022 Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksi sonuçlarına göre şimdi ilk 10 üniversitemizi açıklıyoruz. Evet, en girişimci ve yenilikçi üniversite endeksinde 10. sıra İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü. 9. sıra Özyeğin Üniversitesi. 8. sıra Gebze Teknik Üniversitesi. 7. sıra Boğaziçi Üniversitesi. 6. sıra Koç Üniversitesi. 5. sırada İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi var. Geliyoruz 4. sıraya, Yıldız Teknik Üniversitesi. Evet, ilk üçte 3. sıra İstanbul Teknik Üniversitesi, 2. sıra Sabancı Üniversitesi ve 1. sıra Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii ben burada ilk 10'u açıkladım. Elbette sıralamadaki 50 üniversitemizin de bilgileri hem ekranda yer alacak anladığım kadarıyla hem de toplantı sonrasında TÜBİTAK'ın web sitesi üzerinden karşılaştırmalı ve etkileşimli grafikler eşliğinde bu bilgileri biz kamuoyuyla paylaşacağız. Böylelikle üniversitelerimizde kendilerini hem ortalama değerlerle hem de diğer üniversitelerle görece kıyaslayabilecekler. Ben endekste yer alan tüm üniversitelerimizi yürekten tebrik ediyorum. Üniversitelerimizin performansını artırmak için elimizdeki bütün imkanları kullanacağımızı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Açılışını yaptığımız merkezlerin de tekrar hayırlı olmasını diliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz. Efendim sizi yerinize uğurlayalım şimdilik. Tekrar sahneye teşriflerinizi arz edeceğim. Sayın Bakanım, bir hediye takdimimiz olacak efendim öncelikle size. Sayın Bakanımıza hediyelerini takdim etmek üzere Yıldız Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Temel Yılmaz'ı efendim sahneye davet ediyoruz. Şöyle daha iyi görüntü alabilmek adına da buyurun Sayın Bakanım. Efendim Sayın Bakanımıza Yıldız Sarayı'nda kurulan Yıldız Porselen Fabrikası'nda üretilen bir vazo, el yapımı bir vazo hediye ediliyor, takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi açılışı simgeleyen kurdele kesme törenine geçeceğiz. Sayın Mandal lütfen buyurun efendim. Sayın Bakan Yardımcım lütfen buyurun. Değerli protokolü de sahneye alalım. Sayın Erkan buyurun lütfen. Şimdi iki önemli merkezimizin kurdele kesim törenini gerçekleştireceğiz. Böyle de gelebilirsiniz efendim. Buyurun baş tarafa geçin. Makaslarımız da geliyor. Buyurunuz lütfen. Geri Kazanım Test ve Araştırma Merkezi ve Katmanlı İmalatla Titanyum Medikal İmplant Araştırma ve Üretim Merkezi'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. Açılışı simgeleyen kurdele kesimini an itibariyle gerçekleştiriyoruz efendim. Sayın Bakanım açık. Evet.
Evet, hazır mıyız? Sadece İstanbul'a değil, Türkiye'ye değer katacak Kalkınma Ajansımızın destekleriyle kurulan iki önemli merkezin açılışını gerçekleştiriyoruz. Geri Dönüşüm Araştırma Merkezi ile Katmanlı İmalat Medikal İmplant Araştırma Üretim Merkezleri İstanbul'umuza, tüm Türkiye'ye, akademi camiamıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Efendim hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Açılışını bu sahnede gerçekleştirdiğimiz araştırma merkezlerimizi ziyaret etmek için tüm misafirlerimizi merkez laboratuvarına davet ediyoruz.